Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Şuradan bir geçiş ayarlayalım.
Şöyle yatay olarak gelebilir miyiz arkadaşlar?
Biraz daha geriye alabilir miyiz? Şurada biraz yol açabilir miyiz?
Saksıların önüne doğru gelirsek rahat çekeceksiniz.
Sağ tarafa yol açabilir miyiz?
Sayın Başkanım saygılar. Sayın Vekilim.
Hayır. Hanımefendi bayramınız mübarek olsun.
Başkan, tanışmak istedim.
Memnun oldum. Ben de hoş buldum. Bekleriz böyle.
Bu da Orta Doğu Balkan'dan en genç
Sen iyiliğini verdin.
Abi beklerim şeref. Sayın Vekilim, sabah ben bayram namazı İnsan Camisi'nde orada muhtar olarak bizi misafir etti ama şimdi Gaziler Başkanı olarak kıyafeti değiştirerek. Evet, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hanımefendi.
Artık Karabük'ü tanımaya başladık. Hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Nasılsın hemşerim?
Başkanım hayırlı bayramlar.
Evet, hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Nasılsın?
Evet,
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Sizler
Hayırlı bayramlar. Çok şükür. Aynen.
Yine yapıyorum ya.
Hayırlı olsun.
Ama hep gerçekten hepsi ölçek.
Bayramlar.
Bayramın mübarek olsun. Başkanım, bayramdan sonra konuşuyorum.
Çok şükür.
Hoş geldin. Ya sen otur şu mahalle burada bizim komşumuz en az seni görüyoruz. Yani fazla geldik. Fazla geldik. Estağfurullah. Hayırlı bayramlar diliyorum. Evet, hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Her şey yolunda değil mi? Şey, evet, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Evet, hoş geldiniz başkanım. Sağlığın iyi mi? İyi. Her şey yolunda. Ama kendi
Ne haber? Nasılsın? Kim? Çok özenmişsin. He?
Sağ eline sağlık. Hayırlı bayramlar.
Gençler bayramı böyle oluyor.
Evet, çok kıymetli milletvekillerimiz, çok kıymetli belediye başkanımız, ilimizdeki çok değerli bürokratlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, temsilcileri, çok değerli Karabük hemşehrilerim, öncelikle valiliğimizin düzenlemiş olduğu bu bayramlaşma programında bizleri yalnız bırakmayarak bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet, bir Ramazan ayından sonra bugün bayramlaşma programında birlikteyiz. Az önce birebir sohbetlerimizde de misafirlerimizle konuştuğumuz zaman gerçekten bir cumartesi günü başladığımız Ramazan ayını yine bir cumartesi günü son orucumuzu tutarak bugün bayramlaşmamızı yapıyoruz. Bayrama erişmiş bulunmaktayız. Çok hızlı geçti. Gerçekten dolu dolu geçti. Karabük hemşerilerimiz de ilk gün Ankara'daki hemşerilerimizle ilk iftarımızı açtık. Ama sonrasında Karabük'teki her kesimden vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle iftar sofrasında buluşarak onlarla bu ayı birlikte değerlendirdik. Ben sizlerin huzurunda tüm Karabük hemşerilerimizle, burada olan ya da olmayan tüm Karabük hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Hem aziz milletimizin hem Karabük hemşerilerimizin bayramını tebrik ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, güzel bir bayram diliyorum. Hepinizin bildiği gibi bayramlar sevinçlerin paylaşıldığı, üzüntülerin paylaşılarak azaltıldığı, aynı zamanda birliğin, beraberliğin ve dirliğin tekrar hatırlanarak artırıldığı hem Ramazan anlamında hem de bayram anlamında bu değerlere sahip çıktığımız aylar ve günler. O açıdan ben bayramın hem tüm insanlığa, hem ülkemize, hem de Karabük'ümüze sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. Bununla birlikte bayram tatili biliyorsunuz okulların da ara tatiline girmesi nedeniyle 9 güne çıktı. Dün hem trafik noktalarında hem seyahat eden hemşerilerimizle buluştuk ve bir kısmı ülkenin batısından doğusuna, bir kısmı güneyinden kuzeyine gelen hemşerilerimizle karşılaştık. Ben sizler aracıyla ve aramızda bulunan hemşerilerimizden bayram nedeniyle seyahat edecek olanlar varsa lütfen trafik kurallarına dikkat edelim. Lütfen aşırı hız yapmayalım. Lütfen emniyet kemeri dahil bütün kurallara uyalım. Çünkü gerçekten bayramımız, sevincimiz, bu özel gün bizim için üzüntüye dönmesin. Acıya dönmesin. Sevdiklerimiz bizi beklerken biz onları üzmeyelim. Ben bunu da bu vesileyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekrar bayramlaşma programımıza icabetinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu, güzel bir bayram diliyorum. Bütün günleriniz bayram tadında olsun inşallah.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.